Merhaba dostlar, bugün yine mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Turkcell'li arkadaşlara on dokuz Mayıs'tan ötürü hediye internet nasıl yapılır onu göstereceğim. Dostlarım videoya geçeceğim ama videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayan arkadaşlar abone olmayı, videoyu da yararlı bulanlar beğenip yorum yapmayı unutmasın deyip videomuza geçelim. Ee, şimdi öncelikle dostlarım G N C uygulamasını yüklüyorsunuz. Yüklüyse de güncelliyorsunuz. Yoksa kampanya sizde gözükmeyebilir. Her neyse uygulamayı yükledik, güncelledik falan filan. Dostlarım G N C uygulamasına giriyorsunuz. Bugün bize ek çatlama hakkı veriyor. Ek çatlatma hakkı veriyor. Konuşamadım, kusura bakmayın. Ee, bu arkadaşlar zaten yapmış. Ben şöyle göstereyim. Sonra bakın zaten en üstte şurada e, ek çatlat demiş. E, dostlarım siz de yapın kampanya bitmeden önce. E, bakalım arkadaşlar ne veriyor. Gördüğünüz üzere dostlarım bir saatlik bir gigabyte verdi. Zaten sol üst köşede ek çatlat diyor. E, deyip lafı pek uzatmadan videoyu burada bitiriyorum ben. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun.